Tamam gel. Chat şahitsiniz. Eğer ki kazanırsa benim şu ana kadar aldığım hepsi, kutudakiler ve üzerimdekiler hepsi beta'nın.
Evini de alırım.
Tamam.
Jirox.
Heh.
Ben nerede okudum?
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Yat oğlum aşağı. Boğuk var burada. Arkadaşlar boğuk. Aha, elinde ne var bunun? Abi gelsene bir buraya. Elinde bir şey.
Mızrak vardır.
Yo yo. Yuvarlak bir şey var. Neye benziyor bu?
Nautilus kabuğudur.
Ne işe yarıyor?
Götüne sokmaya yarıyor.
Ha, o zaman iyi bir şeydir.
Evet, iyi bir şey.
Oo, mükemmel.
Beta.
Tam aradığım şey. Oo, Nautilus kabuğu.
Öldürebildin mi lan?
Abi sen gel.
Oha, öldürdü.
Sen gel, seni de öldüreyim istiyorsan, sıkıntı yok.
Tamam gel lan.
Bu arada şaka yaptım. 5 levelim boşa mı gitsin? Bekle abi, üstümü komple boşaltayım, sadece kılıçla gel.
Tamam gel.
Yatağıma da tıklayayım da. Kazanırsam.
Kazanırsan şu ana kadar bütün aldığım her şey senin. Benim.
Bir dakika abi.
Topladım.
Canımı doldurayım.
Doldur canını gel.
Chat kimin kazanacağını biliyor da.
Chat şahitsiniz. Chat şahitsiniz. Eğer ki kazanırsa benim şu ana kadar aldığım hepsi, şu kutudakiler ve üzerimdekiler hepsi beta'nın.
Evini de alırım.
Tamam.
Kar her şeyini.
Ama ben yapamazsam, beni alamazsan aynısını ben yaparım.
Bu arada öyle bir şey yok abi. Ben seni iddiaya girdim, ben gelmiyorum ya.
Tamam gel gel.
Çıkar eşyalarını abi.
Tamam gel gel, şaka yaptım gel. Yok gerek yok üstümdekileri çıkarmama.
Eşyalarını çıkar. Ben çıkardım. Kaslarım gözüksün diye geldim.
O sen çıkardın. Gel.
Oo sen tehlikelisin biraz.
Gel hadi atla gel. Benim evin içinde fight atacağız gel.
Bu arada üstünü çıkar öyle geleyim abi. Koy sandığa.
Niye üstümü çıkartacakmışım? Ha sende sadece göğüslük mü var? Tamam ben de sadece göğüslük.
Hiç.
Bir dakika, sadece göğüslük.
Aa dur, onu çıkarmayı unutmuşum bir saniye.
Yok yok. Sadece göğüslüğün kalsın kalsın.
Farkında değilim.
Sadece göğüslüğün kalsın.
Tamam. Bunu sen istedin.
Tamam kalsın göğüslüğün gel.
Bir dakika. Şöyle. Bir dakika hemen başlamayalım da. Ha, baltayla değil ama kılıçla.
Baltayla.
Baltam yok benim.
Al balta vereyim sana. Al.
Uzaktan ver abi. Canı adamı bunun.
Fark etmez. Ölünce zaten benim olacak o. Hadi gel. Gel.
Yat oğlum aşağı.
<laughs>
<laughs> Almıyorum abi.
Eşyalarımı topla.
Al abi kılıçını da. İstemiyorum seni. Etini alacağım sadece.
Gel.
Oh, ne oluyor abi?
Gel gel.
Yok, vermiyorum bir şey.
Oğlum eşyalarım suda, versene ya.
<laughs> Ben de bir şey değil. Eren gördün mü? Prime diye geçiniyordu ya. Bu Garloş da tam bir noob. Eren dediğini duydun mu abi?
Ne dedi?
Dedi bunun altında mı kalacağım? BT'yi kes dedi.
Ya gerek yok.
Ha.
Çocuk hakkıyla geldi aldı. Ben artistik taslamamı gerektirecek bir konu da yok.
Aynen abi. Kimin güçlü olduğu belli zaten.
Aynen. Beta güçlü.
Arkadaşlar bakın, evini ve eşyalarını almadım.
Bu arada bunu hala sürdürmeye devam edecek misin?
Neyi?
Boş konuşmayı.
Ben boş mu konuşuyorum? Dağdaki dağa koyduğum şeyi almadım.
Evet. Ama burada nasıl spamlandım? Tamam mı? Öldüreyim mi sizi illa? Sen bana yardım edersin. Kal burada sen, tamam mı? Ben sana bir de kayık yapacağım. Evet gel. Seni orada saklamam lazım. Gel buraya.
Tamam sen biraz orada takıl aga. Tamam mı? Tüccar. Tüccar orada takılsın arkadaşlar. Tüccar orada takılsın. Tamam. Tamam. Giriştik şöyle. Şunu şöyle soyarım ben. Aynen öyle. Şimdi bende camlar falan vardı. Camları bir alayım. Nerede bu camlar? Aa, cam olması için koymamışım. Bir dakika. Bunlar var. Seni bu koyayım buraya. Tamam. Oğlum şurası bir tık fazla mı lan? Yok aynıymış, tamam. Bana biraz merdiven lazım şimdi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle ufaktan şuraları düzledim, görüyorsunuz. Ufaktan ama Garloş şuralara ev yapıyor gördüğünüz gibi. Ben amacım şu anda ev yapmak değil, sadece şurayı düzleyeceğim. Düzledikten sonra belki bir şeyler yapabilirim. Öncelikle buraya bir tane tohum ektim. Başka tohumum yoktu çünkü. Ah, kırılmasın. Aynen kırılmadı, çok güzel. Şurada şeker kamışları var. Onları alıp kendime sahiplenmek istiyorum. Garloş görürse o olabilir çünkü. Biliyorsunuz arkadaşlar çünkü onu. Evet. Aldık bunları da. Aslında şuraya da yerleşebilirdim ama burası çok küçük olur. İleride belki şuraları birleştirebilirim. Bir kürek yapacağım şimdilik kendime. Benim yapmak için şurada demirim vardı. Evet. Şurada şeyim de vardı. Daha yeni çakıl çıkardım. Onunla bir tane çakmak da şey yaparım. Pardon, çakmak yaparım. Belki Garloş'a güzel bir şaka yaparız şimdi birazdan. Evet, kürek yapacaktık kendimize. Küreğimizi buradan aldık gördüğünüz gibi. Ya, kürekle pek fazla işim kalmadı. Sadece şuraları ben her zaman arkadaşlar şimdi ben her zaman oyunda şöyle düzlüklere çok dikkat ederim. Ve oyunda bir şey yamuksa ben çok tilt olurum yani, size bunu söyleyeyim. Ne Garloş daha yeni bana noob diyordu, gördünüz onu nasıl kestim. Ya şöyle bir edit yapacağım belki oraya. Ya izlemişsinizdir zaten. Ya niye bir daha anlatıyorum? Ya güzel bir mekan yapmak istiyorum. Evimi şu tarafa yapacağım. Şuraya yapabilirim ya da aynen oraya yapacağım ya. Şu yukarıda kaldı, onları alacağım. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar, şu Garloş benim evime geldi. Ne oldu Yusuf abi?
Şeyler çaldım.
Niye?
İhtiyacım vardı.
Ne aldın?
Sadece 30 tane tahta aldım.
Ha, o zaman alabilirsin ya abi. 30 tahta bir şey değil.
Niye kapattın sesini?
Bir giriş yaptım abi. Sana bir tuzak yapacaktım. Onun için.
Bu arada ben tuzağa düşmem.
Ciddi misin abi? Dünü hatırlatayım sana.
Dünkü tuzak değildi.
Neydi abi?
Sen bir şey mi içtin?
Hayır, dünkü neydi abi? Bu arada tuzak değildi gerçekten o.
Dünkü tuzak değildi.
O şeydi.
Oğlum yine düştüm aşağı, amına koyacağım ha. Lan çık. Evet gel buraya.
Aa, sarı boya.
Biraz yemeğimi yiyeyim. Düşmanımız artık sadece devler değil. Oğlum ben niye düşüyorum ha buradan?
Ben Optifine'e girmemişim ya. Neyse. Süper, şimdi bende gelişimler sende gözüküyor değil mi?
Evet.
Ha, şu an ne yaptığıma bakar mısın? Ha, gözükmedi o, tamam, süper. Heh.
Gelişimim yaptıklarım bende görünüyor bu arada.
Buraya bak.
Ne olmuş?
Yanıyor burası.
Yani yanmak bir gelişimse ben bir yaşımdan itibaren gelişmeye başladım. Yanmaya başladım çünkü. Öyle mi? Hadi oğlum ya, şu çatı dönme işi var ya çok...
Ya buralar çok karanlık ya. Yusuf abi senin oralar karanlık biraz.
Yani.
Işıklandırayım mı?
Hayır.
Ya meşaleyle ışıklandıracaktım.
Hayır.
Tamam.
Işıklandırma istemiyorum. Geceler daha güzel aga. Tamam.
Gecelerin adamısın demek ki abi.
Evet, gecelerin adamıyım. Minecraft'tan şey yapıp çıkıp birazdan bir 15-20 dakika sonra Joja gireceğiz arkadaşlar. Gel buraya.
Yusuf abi klana beni al ya.
Hayır.
Niye?
Demiyorum. Ay, yanlış yere koyduk lan. Lan oğlum niye yanlış yere koyuluyor?
Bu arada klanda olmam bir şey değiştirmez ama.
O yüzden.
Ben de Laz'ınkine giderim.
Git. Beni mi tehdit ediyorsun? <laughs>
Eren ne diyorsun ya? Ben öyle şey yapacak adam mıyım?
Ney?
Bir şey yok abi ya. Boş yapıyor yine Eren. Bildiğimiz Eren işte.
Oo, fena oldu bu arada.
Eren abi bu Eren niye boş yapıyor ya?
Ne diyor?
Diyor seni Garloş'un evini yakacak diyor.
Bu arada öyle bir şey yapamazsın.
Zaten yapamam abi. Ne haddime benim abi, değil mi?
Ben diyorum öyle bir şey yapamazsın. <clears throat> Evet, güzel oldu. Ben biraz şimdi ışıklandırma koyacağım buralara. Evet, bana biraz siyah boya lazım. Git mürekkep balığı öldürüp gelsene.
Bana ne abi, kendim bul.
Mürekkep balığı öldürüp gelsene. Mürekkep balığı vardır etrafta.
Bu arada hiçbir şey yok. Aha örümcek var, onun ipi lazım bana.
Benim ilk önce bir kürek yapıp şuradaki birazcık daha şeyleri, kumları almam lazım ve şuradaki şeyleri tamamen kuma çevireceğim arkadaşlar.
Dur abi ben sana kum atayım.
Benim olduğum yer...
Benim
Yok, bende var kum.
kuma ihtiyacım yok benim.
Evet, şöyle iki tane kürek yapacağım. Evet, iki tane kürek.
Al abi.
Ne?
Kum.
At.
Bir saniye. Al abi.
Eyvallah. Adam geldi bir tane verdi gitti.
Yeterli mi bu kadar abi?
Yeterli.
Al abi, arkana attım bir sürü.
Şöyle. Tamam alırım. Onlar kum değil. Taş da atıyorsun oraya.
Yo, ikisi var.
Taş da var orada.
Kum taşı ve kum var.
Kum taşını ne yapacağım? Oğlum gidip gelişim yapsana.
Ben bu arada köprü yapacağım.